Evet, herkese iyi günler. Masaüstü programı bu kez konuğum Büyük Birlik Partisi birinci sıra adayı Sayın Erkan Sarmaşık. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Soner Bey.
Seçime artık saatler kaldı. Bu seçim sürecinin bence en ilginç profillerinden birisiniz. Yani şöyle söyleyeyim, atbaşı partiler diyeyim veya işte favori partilerin dışında bana kalırsa, siz tabii savunabilirsiniz partinizi. Büyük Birlik Partisi'nin bir seçim öncesinde Eskişehir semalarında bu kadar dolandığını ilk defa görüyoruz. Bir önce çalışmalarınızdan bahsedin. Oradan başlayalım. Çalışmalarınızdan başlayalım.
Şimdi her zaman söylediğimiz gibi biz seçim çalışmalarına hemşerilerimizi dinleyerek başladık. Ve bu süreci bu şekilde yönetmeye devam ettik. Hemşerilerimizin dertlerini, problemlerini dinleyip onları dinledikten sonra çözüm önerilerimizi daha geniş platformlarda, telefonda, canlı yayınlarda ve yüz yüze çözüm önerilerimizi anlatmaya devam ettik. Bu noktada tabii ki ilçe ziyaretlerimiz, esnaf arkadaşlarımızı ziyaretler ve halkla görüşmeler yaparak bu süreci böyle yönettik. Tabii sahadan aldığımız ilgi ve tepkilere baktığımızda bu sürecin bu şekilde yönetilmesinin ve insanları gerçekten dinleyerek, onlara çözüm önerileri sunarak, kirli siyaseti yapmayarak doğru bir noktada olduğumuzu anladık.
Kirli siyaset derken?
Yani biz yola çıkarken A, B, C, D partisi ne olursa olsun herhangi birisine bir şekilde yorum yapmadan, onların gidişatlarını, izlediği yolları tekrarlamadan veya onlara farklı bakış açılarıyla onlara cevap niteliğinde veya onlara tepki göstererek bir siyaset çalışması yürütmedik. Biz sadece Eskişehirli olduğumuzu ve bu şehrin dertlerini, problemlerini gerçekten bildiğimizi ve onlar için çözüm yolu ürettiğimizi, bunu sadece seçime 15 gün kala değil, 20 gün kala değil, yıllardır bu şekilde düşündüğümüzü ve bunlarla alakalı bilgi tecrübelerimiz olduğunu ve bunları rahatlıkla, kolaylıkla başarabileceğimizi insanlara anlatmaya çalıştık.
Hı hı.
Bizim seçim kampanya sürecimiz bu şekilde devam etti ve son güne kadar da bu şekilde devam edecek.
Bir şey söyleyeyim. Pek çok görüştüğüm adaylar bir şeyin altını çiziyor. Eskişehirli olmak.
Evet.
Siz de az önce Eskişehirli olduğunuzu belirttiniz. Bunu belirtme ihtiyacını niye duydunuz?
Şimdi bizim tabii Eskişehir'in yıllardır kanayan yarası olarak söyleyeyim. Eskişehir'de problemlerin çok fazla meclis tarafında gündeme gelmiyor olması ve bir türlü halledilemeyen problemler olması bizim gerçekten halk olarak, biz de Eskişehir'de yaşayan bir Eskişehirli olarak en büyük problemlerimizden biriydi. Bunları dile getirmek ve Eskişehirli olmak bu problemleri halletmenin başında geldiğini düşünüyorum. Çünkü bu şehirde yaşamayan, her zaman söylediğimiz gibi bu şehirde yaşamayan, bu şehirdeki sıkıntıları birebir çekmeyen kişilerin bunlara çözüm yolu noktasında hangi yakınlıkta yaklaştığı ve hangi hızla çözebileceğini geçtiğimiz dönemlerde gördük.
Genel konuşulanlara baktığımız zaman mesela CHP'nin, işte AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, İyi Parti'nin adı çok sık anılıyor. Yani işte altın milletvekilliğini neredeyse o dört partiden birine veriyorlar. Siz Erkan Sarmaşık olarak bu size söylendiği zaman veya işte işiniz çok zor denildiği zaman bir gard düşmesi yaşadınız mı veya nedir yani hedef nedir? Kazanacak mısınız? Nasıl görünüyor? Alan nasıl size karşı?
Biz süreci yönetirken
Bir matematik hesabınız var mı yani onunla ilgili?
tabii ki yani matematiksel olarak da hesap yapıyoruz artık yaklaştıkça bununla alakalı ama biz süreci yönetirken biz bildiklerimizi aktarma noktasında, bildiklerimizi hemşerilerimize anlatma, kendi düşüncelerimizi kişilere sahada, ilçede, televizyonlarda kendi bildiklerimizi aktarma yolunda ilerledik.
Hı hı.
Bununla alakalı biz kendimizi ifade ettikten sonra aslında sonucun ne olacağı ortaya çıkacaktı. Biz kendi içimizde ilk 2 haftalık, 3 haftalık süreçte biz kendimizi anlatmaya çalıştık ve bunun neticesinde bilmiyorum sizler veya dışarıdakiler nasıl hesap yapıyor ama bizim hesaplarımıza göre de o kadar kazanması çok zor veya sürpriz bir parti olarak nitelendirmiyoruz işin açıkçası Eskişehir'de.
O zaman şöyle bir şey mi var? Erkan Büyük Birlik Partisi'nin Eskişehir'de sınırlı bir oyu var. Parti olarak baktığımız zaman. O zaman Erkan Sarmaşık Büyük Birlik Partisi'nin dışındaki oylara da mı talip? Yani başka seçmenlere de mi talip?
Tabii ki.
Kimler bu seçmenler ve hangi kitleye hitap ediyor?
Tabii ki sadece Büyük Birlik Partisi'nde teşkilat yapılarında bulunan veya görev almış kişilerin oyları değil, hemşerilerimizin buradaki nüfusun tamamına hitap eden bir seçim süreci yönetiyoruz. Ve herkesin oyuna talibiz. Biz buraya hizmet için yola çıktık. Hizmeti tabii ki belirli bir kesime veya belirli bir ideolojiye karşı yapmayacağız. Bunları tüm,
Yok yok. Söylemeye çalıştığım şu. Mesela size bir insanlar geliyor muhakkak. Sizi destekleyen insanlar.
evet.
Mesela diğer parti seçmeni olup da bu seçimde size yönelik sana oy vereceğim diyen insanlar niye sizi tercih ediyor? Var mı böyle bir kitle? Ondan bahsediyorum.
Anladım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, parti olayı artık futbol takımı tutar gibi parti tutulmuyor. Özellikle Eskişehir'de. Eskişehir'deki hemşerilerimiz çok ciddi araştırmalar yapıyor. Adaylarla alakalı onların görüşlerini, işte neler söylediklerini, ne vaat ettiklerini veya neler yapabileceklerini çok iyi araştırıyorlar. Benim sahada ve seçim bürolarında karşılaştığım çok güzel noktalar var. Mesela bana şu şekilde, hayatımda hiç sağ cenahtan bir partiye oy vermedim ama bu sefer size oy vereceğim diye gelenler, bu şekilde görüşmelerimiz oldu. Dün yine seçim bürosunda dururken bir tane abimiz geldiğinde şu şekilde söyledi. Oy vereceğim ama kime oy vereceğimi görmek için geldim. İşte sosyal medyadan bizi takip etmiş, neler söylediğimizi görmüş ve bu noktada çok ciddi bir ilgi. Gerçekten izlediğimiz yolun da bize doğru olduğunu gösteren çok fazla ilgiyle karşılaşıyoruz. Bizler tabii ki Eskişehir'deki bütün hemşerilerimizin oylarına talibiz. Biz bu şehre hizmet için bu yola çıktık ve hizmeti yaparken de belirli bir kesime ayırmayacağımız için herkese hitap edecek, herkesin problemini çözecek bir organizasyon veya projeler geliştiriyoruz tabii ki. Bu seçim süreci tabii ki belli ideolojilere sahip, belli fikirleri olan kişiler var. Ama değerlendirme noktasına baktığımızda bizim aldığımız tepkilere, bizim aldığımız bilgilere göre insanlar artık Eskişehir'deki yaşayan kişiler problemlerin üzerine gidebilecek, Eskişehir'de dokunabilecekleri, Eskişehir'de derdini anlatabilecekleri bir aday noktasında değerlendiriyorlar diye düşünüyorum. Çünkü bununla ilgili bir iki kişi değil, yüzlerce kişiyle bu şekilde konuştuk ve gerçekten artık sorunların sorun olmaktan çıkıp halletmek için icraata geçmesi için mücadele edecek adayların olabildiğini ve bunların arkasından gitmek gerektiğini halkımız, hemşerilerimiz kendi ağızlarıyla bize söyledi. Biz de bunun neticesinde zaten bizim bu yapıya sahip olduğumuz, Eskişehir'de yaşadığımız bütün ailemizin, bütün arkadaşlığımızın, yatırımlarımızın Eskişehir'de olduğunu özellikle belirttik. Ve süreçteki ilgi alaka tamamen burada kişinin soruna nasıl yaklaştığı ve çözüm yolları, ayrıca Eskişehir'de bulunması derdini kolaylıkla dile getirilebilecek ve ulaşabileceği bir vekil arayışı içerisinde olduğunu anladık.
Ulaşabilirlik Eskişehir için bence de çok önemli. Siz ilk çalışmalara veya ilk demeyeyim de çalışmaların orta mesafesinde şey yaptınız. Bir koltuk koydunuz odun pazarına.
Evet.
Orada insanları dinlediniz. İnsanları dinleme çabanız bile bence güzel, şık bir hareketti.
Teşekkür ederim.
Şeyi sorayım. İnsanlar genel ve yerel en çok muzdarip olduğu şeyler nelerdi? Yani size en çok hangi sorunlarını
Yani klasik geldiğimiz onu tabii koltuktan gelen sıkıntılarda bakarsak bunu koltuğu koyduğumuz yere göre değişti.
yansıttılar? Hı.
İşte öğrenci kesiminin yüksek olduğu yerde koltuğu koyduğumuzda işte KYK'lardaki sıkıntılar, bu geri ödemeli kredi sıkıntıları, hibe kredi sıkıntıları, bunların desteklerin bazı noktalarda yanlış yerlerde kullanıldığıyla alakalı.
Hı.
İşte çiftçilerin bulunduğu ortamda koyduğumuzda yatırımların, desteklerin geldiğini fakat işte kendilerine ulaşamadığını, esnafa sorduğumuzda bu ekonomik kriz ve ticaretin işte yine kredi noktalarında faydalanamadıkları, işte emek tarafında odun pazarında bayan arkadaşlarımızın biraz güvenlik sıkıntılarıyla alakalı olduğu, ulaşımda havaalanı sıkıntısını dile getirenler oldu. Yani bildiğimiz her zaman dediğimiz gibi gerçekten bunlar Eskişehirliler için büyük problem. Fakat bir türlü çözülemeyen problem haline gelmiş ve kronikleşmiş artık durumlarda. Bu şekilde sıkıntıları çok fazla dinledik hepimizin bildiği.
Şu soruyu sorayım. 15 Mayıs sabahı kazandınız.
Evet.
Nasıl bir Erkan Sarmaşık? Kaybettiniz. Nasıl bir Erkan Sarmaşık?
15 Mayıs sabahı kazandığımızda daha çok çalışan bir Erkan Sarmaşık olacak. Verdiği sözleri ve yapmak istediklerini bir an önce hayata geçirmeye çalışan bir Erkan Sarmaşık olacak. Eğer ki milletvekili olmadığımız durumda da mücadeleye kaldığı yerden devam eden ve her zaman bu sorunları, bu problemleri dile getiren bir Erkan Sarmaşık olacak.
Bu seçimde şeyi fark ediyor musunuz? Siz de böyle yeni simalar. Aslında siz siyaseten yeni değilsiniz. Bir ciddi bir teşkilat
Evet. Tabii çok küçük yaşlardan beri teşkilatlardan geliyoruz.
şeyiniz var. Ama böyle siyasette yeni simalar giriyor. Siz de sanki bunlardan biriymişsiniz gibi oldunuz.
Evet.
Yaklaşım nasıl? Böyle siyasete yeni simalar Eskişehir.
Şimdi insanlar gerçekten artık alışılagelmiş, sürekli aynı şeyleri konuşan veya aynı şeylerin konuşulduğu, biraz daha yüksek sesle konuşulan tüm platformlardan bıkmış durumda. Artık işte genç, dinamik ve Hayatında bir başarı skalasını yakalamış ve bunun üzerine gidebileceği inandığı kişileri görmek istiyor. Belki bizim en çok ilgi görme tarafımızda baktığımızda bu yönde de çok fazla ilgi görüyoruz. İşte genç olmamız, bu şekilde ticaret noktasında bir şekilde bizi tanıyan kişiler geldiğimiz, aldığımız başarılara baktığında evet bu vizyonla, bu karakterle bunu yapabilir diye düşündüğü çok fazla insanla karşılaşıyoruz.
İzleyicilerimiz bilmeyebilir. Erkan Sarmaşık aynı zamanda bir iş insanı ve ciddi bir hayvansever, değil mi?
Evet.
İlk tanıştığımızda anlatmıştınız. Yani siyasetle alakası olmayan bir hayvanseverliği var, öyle söyleyeyim.
Evet.
Bazen fotoğrafta şık duruyor diye hayvanlarla poz veriliyor ama siz ciddi ciddi hayvanlar için çok şey yaptınız bu şehirde, değil mi?
Yani
Bazı çalışmalarınız var.
tabii ki bunun siyasetle alakası, benim yaptığım şeylerin hiçbirinin siyasetle alakası yok.
Biraz da kısaca ondan bahsedelim.
Biz ilçe başkanlığı dönemlerimizde de oyun olmadığı yerlerde geziyorduk. Hani bireysel oyların olmadığı yerlerde geziyorduk. Çünkü bunlar bizim insanlık görevimizdi. Ve biz bunu gerçekten uzun yıllardır kendimize bir borç bildik. Bizim hayata gelme amacımız var ve bir şeylere dokunmamız gerekiyor diye düşünüyoruz. Vicdan sahibi insanlar olduğumuz için sokak hayvanlarıyla kendim bahçemde de kendi hayvanlarım da var. Onlarla da hafta sonları ilgilenebiliyoruz. Kendimizin bahçede. Ben bu şekilde çocuklarımın da bu şekilde büyümesini, düşünmesini istiyorum. Gerçekten o hayvanların size muhtaç oldukları noktada işte yeme içme gibi, güvenlikleri gibi onları gördüğünüz zaman insanın içinde onları yalnız bırakınca sanki çok büyük bir hata yapmış gibi hissediyoruz. Yıllardır biz elimizden geldiğince onları koruma ve onlara dokunma ihtiyacı duyuyoruz. Bu tabii ki siyasetle bağdaştırdığımız bir şey değil. Biz hayatımızdaki hiçbir şeyi siyasetle bize menfaat getirecek diye yaşamıyoruz ve yapmadık. Bizim normal yaşama tarzımız budur. Sürekli olarak da bu siyasetin içinde olsak da olmasak da devam edecek bir olgudur.
Son sorum olsun. Biraz daha böyle sivri bir soru sorayım. Cumhur İttifakı'nın ciddi kan, yani en azından anketler öyle söylüyor. Ağırlıklı anketler öyle söylüyor.
Evet.
Ekonomik sorunlardan dolayı ciddi bir şekilde puan kaybettiği söyleniyor. Siz de Cumhur İttifakı'na Dan bir partinin adayısınız. Mesela bu sizi alanda zorlamıyor mu? Yani gittiğiniz zaman işte ya bu kadar ekonomik sorun varken hani diye.
Şimdi insanlar tabii ki ekonomik kriz içerisindeyiz ve insanları çok fazla etkileyen bir durum bu normal yaşamda. Fakat ben sizin gördüğünüz gibi tek taraflı olarak kan kaybedildiğini düşünmüyorum. Hem Cumhur İttifakı'nda hem Millet İttifakı'nda bir şekilde bir nedenden dolayı burada kişilerin, seçmenlerin bir tepkileri oluşmuş durumda. İki tarafta da her seçimde yaşandığı gibi kararsız insan çok fazla gözüküyor Eskişehir'de.
Halen fazla mı?
Nasıl?
Halen fazla mı yani? Son düzlüğe girerken bile.
Evet, şu anda sessiz kalan ve kararsız düşünen kişilerin çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu tarafta aslında ilk konuştuğumuz konuya geliyoruz. İnsanlar artık sağ cenah, sol cenah şeklinde bir ayrım veya partiyi takım tutar gibi tutmadığı için gerçekten bu memlekete hizmet edebilecek, gerçekten fayda sağlayabilecek kişileri inceliyor, araştırıyor. Ben bu noktada tabii ki belirli partilerin belirli nedenlerden dolayı bir kan kaybı olduğunu görüyoruz. Bizler bu noktada herkesin oyuna, herkesin ilgisine talibiz işin açıkçası. Bizim dediğim gibi de insanlar artık partileri sadece parti ismi var diye o partiye oy vermiyor. Gerçekten bu şehre, bu devlete, bu millete hizmet edecek kişileri düşünerek oy veriyor diye düşünüyorum. Savunduğumuz bir ideoloji var. Ve biz her zaman diyoruz ki vatanın birliği, bütünlüğü ve bayrağımız dışında masaya oturup her şeyi tartışıp millet için, memleket için en doğrusu neyse bunun kararını almakta, bunun yolunda ilerlemekte varız diyoruz. HDP haricinde, bu vatanın, milletin bütünlüğünü bölmeye çalışan kişiler haricinde her şekilde bir uzlaşma yoluna gidilir. Önemli olan millete hizmettir, önemli olan memlekete hizmettir diyoruz.
Şey yapmıyor ben <laughs> yani troll gibi HDP diyorsun ama orada da Hüdapar var falan desem mesela.
Oradaki açıklamamız bizim net belli.
<laughs>
Genel Başkanımız da bunu ulusal medyada da çok fazla dile getirdi. Bizim bulunduğumuz yer ve savunduğumuz konu çok nettir.
Adet olduğu üzere seyircilerimize, işte seçmenlerine söylemek istediğiniz bir şey varsa son sözlerinizi de alalım.
Kıymetli hemşerilerime şöyle söyleyebilirim. Bir aydır bir çalışma yürütüyoruz. Kendimizi bir şekilde yapacaklarımızı, projelerimizi ve Eskişehir'i ne kadar tanıdığımızla alakalı ve bize nasıl rahat ulaşabileceğinizle alakalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Kısa zamanda yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalıştık kendimizi anlatma noktasında. Bizler Vatanın birliği, beraberliği ve bayrağımızı seven ve bunun için mücadele eden, Allah rızası için, hizmet için yola çıkmış biri olarak tüm Eskişehirli hemşerilerimizin bunları bir oyun vatandaşlık görevi olan bir oyun çok kıymetli olduğunu ve oyu gerçekten bu şehre, bu ülkeye hizmet edecek kişilerin doğru şekilde araştırılıp verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tüm hemşerilerimin oylarına talibim.
Kapanmadan önce şeyi sorayım. İlk tanıştığımızda zannediyorum şey demiştiniz. Öyle bir çalışma yapacağız ki veya insanlarla o kadar fazla temas kuracağız ki siz de şaşıracaksınız demiştiniz bana karşı.
Evet.
Nasıl performansınızı nasıl değerlendiriyor? Yani hedeflerinize ulaştınız mı?
Tabii ki şu anda Eskişehir nüfusuna baktığımızda istatistiklere, işte sosyal medya, YouTube tarafında ve diğer mecralarda baktığımız zaman izlenme ve doğru izlenme istatistiklerini çıkarttığımızda biz kendimizi ikinciye artık aynı kişiye ikinci anlatımları yapar durumdayız. Videolarımız çok ciddi izlenmeler almış ve bunların dönüşlerini de çok net alıyoruz. Hatta şimdi yayına girerken de bir kişi aramıştı. Çok fazla mesaj ve telefon alıyoruz bunlarla alakalı.
Hı.
Hemşerilerimin aklında soru işaretleri kalan veya duymak istedikleri, öğrenmek istedikleri şeyleri direkt arayarak bizle paylaşabiliyorlar ve elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince de bunlara cevap vermeye çalışıyoruz. İlk günkü söylediğimiz gibi biz çok kısa sürede çok fazla kişiye ulaşıp kendimizi anlatmaya çalışacağız demiştim o zaman ilk görüştüğümüzde seçimin işte adaylığımızın açıklandığı ilk gündü.
Hı hı. Zaten süreç çok kısaydı yani.
Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonra takdir tabii ki kıymetli hemşerilerimizin ve yapmaya devam ediyoruz. Dediğimiz gibi bu bir hizmet yarışı. Biz hizmet edebilmek için, daha fazla hizmet edebilmek için uğraşıyoruz. Yetki ne olursa olsun, sorumluluk ne olursa olsun biz bundan vazgeçmeyeceğiz.
Evet, sevgili izleyiciler, Erkan Sarmaşık'ı konuk ettik. Artık seçime çok kısa bir süre kaldı. Az önce Erkan Bey de söyledi. Lütfen oylarınızı kullanın. Herkese iyi günler diliyoruz. Kolay gelsin.